Merhaba merhaba herkese merhaba. Bugün yeni ikinci puzzle'ımı açacağım. Bu puzzle'ımı, bir parçalı puzzle'ımı bitirince göstereceğim. Yeni puzzle'ım. Şimdi puzzle'ımı gösteriyorum size. Güzel mi? Şimdi puzzle eğitici, eğlenceli, o oynarken öğreten, hem eğlen hem hem eğlen hem eğlen yüz dört parça. Arkasına da bakın. Arkası bayağı bir uzun. yüz yedi yüz iki yüz parça, altı yedi sekizlere göre sekiz yaş için uygun. Böyle. Eğitici, eğlenceli, oynarken öğreten. Şimdi açmaya başlıyoruz. Arka tarafında iki tane bant var. Şimdi açıyorum bantımı. Açtım. Açtım. Aa. Bakın böyle. Oh. Yapıp geliyorum. Bakın çok az kaldı. Bakar mısınız şuna? <laughs> Kocaman sapı var. Bununki küçük. Bununki de kocaman şey. Şurası. Bu da büyük böyle. Kuş. Ağaç.
Çoğu gitti, azı kaldı. Annemle birlikte yapıyoruz. Çok az kaldı. Bitti. Bitti. Bakın. Çok güzeldi. Hepinize tavsiye ederim. Şurada yıldız var. Bu çok güzel. Kameradan kötü gözüküyor olabilir. Siz de alın yapın. Çok eğlenceli. Biz bugünlük bu kadardı. Çok yoruldum. Biraz yoruldum. Çok yoruldum da. Burada bir ev. Çatı evi. Üç çocuk. Beğenin, abone olun. Saatte çok geç. Onları yorum, yorumları okuyacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın.